Burada bir şey var mı? Siz de bakın, var mı? Burada bir şey olmadığına göre, sizde de para olmadığına göre ilk önce seninle başlıyorum. Zıplar mısın lütfen? Hani senin paran yoktu? Bu ne bu? Sen zıpla bakayım. Aa. Para yok dediniz, zıpladıkça para çıkıyor. Bak bakalım var mı burada bir şey? Kız sen kulaklarına mı koyuyorsun paraları? Aa. Kocaman kız olmuş kulağına para koyuyor. Bir dakika, bir dakika. Bu kız örmüş saçlarını ama örgülerinin içine bile para koymuş. Bak. Bunu içine atıyorum. Bak bakayım içinde duruyor mu para? Bana bir hapşur de bakayım. Kız sen paraları burnuna mı koyuyorsun? Zıpla bakayım. Ben böyle akşama kadar zengin olurum ya. Karşıya dön. Tamam bir dakika. Kimse sana söylemedi mi koltuk altına para konmaz diye? Hiç buraya para konur mu? Sende başka para var mı kız? Getir bakayım öbür kulağını. Sende var mı başka para? Sen saçlarına bir sürü para doldurmuşsun. Nasıl yok? Bak bak. Duru, resim çizmeyi sever misin? Seviyor musun? Resim çizmeyi seviyor musun? Ne yapacaksın? Senin kulağında yok. Bak, gel bakalım. Elini böyle kalem yap. Böyle yap. Bak böyle yap, elini böyle yap. Sen böyle yap. Kız beni dinlesene birazcık. Burada yok, yok, yok burada. Yok, yok düşmez öyle. Gel böyle yap. Bak elini böyle yap şöyle. Havaya bir tane 1 lira çiz bakayım. Al şimdi onu. Al böyle. At bunun içine.